Selamun aleyküm gençler, arkadaşlar, çocuklar. The Forest'te yeni bir bölümde beraberiz. Aslında yeni değil, ikinci bölüm oluyor ama arkadaşlar birinci bölümde sol sağ köşede oldu, ay sol köşede olduğu için üstte o videoyu sileceğim bir ara. Ondan dolayı arkadaşlar videoyu izlemenize gerek yok. Zaten çok kötüydü. Bugün yamyam avlamıyoruz. Ev yapacağız. Size nasıl ev yapılır onu göstereceğim. Ama böyle doğru düzgün ev yapacağız ha. Öyle yok kötü evde, şu evde, bu evde yok. Doğru düzgün bir ev yapacağız. Şuraya hemen bir geçelim. Şunu alalım. Falan filan. İşte arkadaşlar zaten şöyle ölümsüz yaptık bir kendimizi. Sonra şuraya bir bakalım. Tamam ya, buralar güzel. Buralarda yapılır. Buralar büyük arkadaşlar. Ondan dolayı burada çok güzel bir şekilde yapılabilir. Yamyam mı? Ha. Dedim yamyam kapattım. Nasıl yamyam geldi? Aha. Şimdi arkadaşlar ilk yapacağımız şey şunu öldürmek olacak. Çünkü bunun kafasına ihtiyacımız olacak. Bunun kafası var ya, görüyorsun değil mi şu kafayı? Şu meymenetsiz tipi görüyorsun değil mi? Bunu buraya bırakacağım, inşallah burada unutmam. Şimdi gidip bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Hemen geri dönelim. Şu kayadaydı hatırlıyorum. Şimdi arkadaşlar ilk yapacağımız şey Şu. Bunu almak olacak. Bunu alacağız arkadaşlar. Şuradan. Mesela alttaydı değil mi o? Aynen. Buradan buraya kadar. Yani ne kadar büyük olmasını istiyorsanız evin, ne kadar güzel olmasını istiyorsanız o kadar çaba sarf edeceksiniz. Bu arada düz yapmaya dikkat ederseniz çok sevinirim. Şimdi bitti. Yani buradaki işimiz bitti. Sonra bunu alacağız. Ve nereden girişinin olmasını istiyorsanız, diyorsanız ben buradan gireceğim, şuradan gireceğim falan. Yani o size kalmış bir şey. Ben nereden gireceğimi belirleyeceğim. Ama ilk önce neyi belli yapmamız gerekiyor? İlk önce arkadaşlar unuttum. İlk önce bunu koyacağız. Kendiniz koymayacaksınız ha. Direkt böyle oluyor ya. Bak direkt böyle olduğu an E'ye basın. Sonra yapın. Yapın. Mesela ben girişi buraya yapacaktım ya. R'ye basarak yapıyorsunuz bu arada. Yok. Burası böyle mi? Neyse böyle olsun arkadaşlar. Hiç fark etmez. Kapınızı kilitlemek istiyorsanız yani kapınızı öyle yapın. Kilitlemek istemiyorsanız. Aa, bir şey unuttuk arkadaşlar. Ee, ne olacak şimdi? Arkadaşlar ben hemen yine böyle bir şey yapıp geleceğim. Şimdi sabah oldu arkadaşlar ama bizim karakter donuyor. Vallahi gördüğünüz gibi çok güzel bir evimiz oldu. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama gerçekten mükemmel oldu bence. Hatta şöyle bir ekran görüntüsü de alalım. Çat. Aldık.
Bir de şöyle ekran görüntüsü alalım. Almış olması gerekiyor. Neyse arkadaşlar, burada videomuz bitiyor. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve asla yamyamlardan korkmayın. Müslüman adam yamyamlardan korkmaz. Ya bu arada böyle de yapabilirdiniz. Yani ben şeyi seçiyorum, tahtayı daha çok. Yoksa böyle kemiklerden de yapabilirdiniz tahtanızı harcamak istemiyorsanız. Hatta gene arkadaşlar siz de birkaç tane tavşan vuralım. Alalım. Ama alınmıyor. Onu da biliyorum. Şimdi arkadaşlar ileridekini görüyor musunuz? Ta oradakini yaksak mı acaba ya? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bence yakabiliriz. Çok da eğlenceli olur. Yanarsa arkadaşlar demektir ki becerdik. Bu arada arkadaşınızı gıcık etmek istiyorsanız böyle şeyleri yakarak böyle bir bug yapabilirsiniz. Ve arkadaşınız buna çok gıcık olduğu için oyundan çıkabilir. Neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.